TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine bir hard disk inceleyeceğiz. dört terabayt olduğunu buradan görüyorum Levent abi ama başka özellikleri olmasa sen bunu buraya getirmezsin.
Evet. Şimdi Murat, bu W D'nin bir sürü diskini inceledik şimdiye kadar.
Evet.
Renklerini bitirdik işte, siyahını, mavisini falan.
Bitirdik.
Velociraptor dedik. Red dedik. Red'in üzerinde çok durduk. N A S dedik falan filan. Şimdi bu ilk kez W D diskler arasında, incelediğimiz diskler arasında bak şurada Enterprise diyor. Yani büyük büyük kurumlar için, data merkezleri için üretilmiş disklerine bir örnek.
Enterprise. Hı hı. Evet.
Bu W D S E.
Hı hı.
Şimdi bu kurumsal disklerde W D'de en aşağıda Red var. Red'i biz çok inceledik.
Evet.
N A S'lar için dedik, harici depolama için dedik falan ama hatırlarsan beş diske kadar olan depolama araçlarında demiştik.
Çok.
Bu Red'in bir yukarıki adımı S E. Ee, bu altı ile on iki disk arası büyük N A S'lara ya da sunuculara takılabiliyor. Ona göre ayarlanmış.
Hı hı.
Orta ve işte high-end, e, kullanıma uygun bir disk olarak niteliyor Western Digital W D. Bunun yukarısında R E ve X E serileri var. Onlar henüz elimizde yok. Bu SATA. Bunun yukarısına çıktın mı araya S A S, e, ara birimi de girmeye başlıyor.
Hı.
Bu ama henüz hala SATA kullanan bir kurumsal disk. Murat, dediğim gibi W D bunu böyle konumlandırmış. Yani Red'in bir yukarısında altı on iki disk arası sistemlerde bunu kullanabilirsin diyor. yedi yirmi dört tabii ki yedi gün yirmi dört saat full açık kalacak şekilde tasarlanmış veri merkezlerine uygun bir disk. Ha, alıp tabii ki bunu evinde de takarsın, bilgisayarına kullanırsın ama özelliği o değil.
Yani.
Daha bo-, daha çok para vermiş olursun durduk yerde.
Evet.
Bunu, e, kurumlar kullanacak. Sunucularda ya da büyük depolama cihazlarında kullanacak. Şimdi niye, ne getiriyor bu? E, hani bu özellikleri neler sağlıyor? Şimdi W D diyor ki ilk önce diyor bu diskin diyor testini biz normal bir diskten daha uzun süre test ediyoruz diyor. Kalite kontrolü açısından. Isı testi yapıyoruz diyor. Burn-in test.
Hı hı.
Yani sıcaklığa maruz bırakıyor. Çünkü bunu on iki tanesini böyle dört terabaytlarıyla yan yana taktın mı bir de o kapalı kasanın içinde sıcak, ciddi ısınma durumu var.
Ya. Çok sinir.
Sıcaklık testi yapıyoruz diyor. Ayrıca daha önce Red'de gördüğümüz bazı koruma teknolojileri burada iyice gelişmiş. Ne var? İşte Stable Track dediği bir şey var mesela W D'nin. Diyor ki adam, daha önce bunu konuşmuştuk. Biz diyor motoru hem buradan hani motorun milini kasaya bağlıyoruz hem de diyor bu üstten bağlıyoruz. O zaman normalde üste bağlanmıyor çünkü.
Hı hı.
Ben diyor iki tarafa birden sabitlediğim için titreşimi daha dayanıklı oluyor. Daha az titreşiyor diyor. Mantıklı. Tabii bu bahsettiğimiz titreşimler hani insanın hissedemeyeceği şeyler ama drive hissediyor.
Tabii canım.
Çünkü içinde mikron mesafeler söz konusu.
Hı hı.
R A F dediği bir teknoloji daha var W D'nin. O da üç eksende de gelebilecek titreşimleri işte sönümlemeye ya da titreşimlerden az etkilenmeye yarıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu diskte, e, üç eksenli darbe sensörü var. Hani eğer vurulduğunu, çar-, yani ha-, arabadaki airbag gibi, e, bir düştüğünü falan anlarsa kendini korumaya alıyor. Murat, bunların hepsinin esprisi şu. Bu işte dediğim gibi bunun on iki tanesini bir kasaya koyduğunda her biri çok ufak ufak titriyor çünkü kafa hareket ediyor.
Doğru.
Onun getirdiği bir ivme var, şey var, momentum var. Ama hani bir tanesi hiçbir şey değil ama on iki tanesi birden aynı anda çalışıyor oldu mu? İşte o, o titreşim miktarı birbirlerini etkilemeye başlayabiliyor. Bu bahsettiğim teknolojiler onu hepsi bunu azaltmak için. Daha önce başka disklerinde de görmüştük W D'nin iki motorla şey kafanın hareketi sağlanıyor. Onun da bir tanesi kaba hareketi sağlıyormuş, birisi ince ayar yapıyormuş. Esprisi oymuş.
Hı hı.
Dual actuator diyor. Bir de yine RAID, Red'de olan ve işte bu disklere N A S için uygun denmesinin nedeni e, Time Limited Error Recovery, yani zaman, e, sınırlı süreli hata düzeltme diye bir şey var. Onun da esprisi şu.
Hı.
Sen bu disk, RAID için de bu geçerli.
Tamam.
Bu disklerin bir sürüsünü bir N A S cihazına ya da işte bir sunucuda RAID dizisi olarak oluşturuyorsun, takıyorsun.
Tamam.
Bu disklerin kendi içinde hata düzeltme fonksiyonları var.
Hı.
Fakat o hata, hata düzeltme fonksiyonu devreye girdi mi disk cevap vermiyor bir süre için. RAID, eğer o otuz saniyeyi falan geçerse RAID controller bu sefer şey diyor, bu disk bozuldu diye L E D'i yeşil yerine kırmızı yanmaya başlıyor bunun.
Bozuldu diyor.
Sen de koşup disk bozuldu diye değiştirme paniğine giriyorsun. Aslında o bir süre sonra kendini hani düzeltip cevap veriyor ama iş işten geçmiş oluyor.
Düzelecek.
Controller onu bozuk diye düşürüyor diziden. İşte bunlarda o hata düzeltme uzun sürecekse kesiyor. Yani beş saniyelik on saniyelik bir işe giriyor kendisi ama uzun sürecekse yapmıyor ki. O hata düzeltme işi RAID controller'da da var. O da yapabilir.
Evet.
Amaç e, diskin evet şeyden diziden RAID dizisinden düşmemesi.
Operasyon devam etsin.
Bu teknolojiler eklendiği için de bu bir kurumsal disk olmuş.
Hı hı.
Çünkü bu bahsettiğim şeylerin hemen hemen hiçbirine evde gerek yok.
Doğru.
Yani masaüstü hele bilgisayarları konuşuyoruz. Evde gerek yok. Murat, e, ha teknik daha hani çok teknoloji sohbeti yaptık. Daha teknik anlaşılır detaylara girersek bu elimdeki W D S E serisi iki, üç, dört terabaytta.
Hı hı.
üç model var. iki, bu elimdeki dört terabayt, iki, üç, dört terabayt. Fazla karışık bir seri değil. yedi bin iki yüz R P M. Red yedi bin iki yüz R P M değildi biliyorsun.
Evet.
Bunun hemen bir farkı bir üstü oluyor yine dediğim gibi yedi bin iki yüz R P M. altmış dört megabayt cache, SATA altı gigabit.
Ee, maksimum dokuz buçuk watt güç tüketiyor. Bekleme durumunda sekiz nokta bir watt tüketiyor. sekiz yüz bin saat şu M T B F dediğimiz mean time or, hata arası ortalama zaman tercüme edelim.
Hı hı.
sekiz yüz bin.
Evet.
Daha üst serilerde o bir milyar, bir milyon iki yüz bin saate kadar çıkabiliyor ama işte o kategorisi şeyi zaten. Çok gürültülü bir drive değil ama beklemede otuz bir desibel.
Hı hı.
Arama modunda hızlı çalışırken otuz dört desibel ses belirtmiş Western Digital W D.
Hı hı.
Ee, hızı ne dersen yüz yetmiş yüz yetmiş beş megabayt gibi. Biliyorsun disk, mekanik disklerde hız yüksek başlıyor, kafa ilerledikçe düşüyor.
Hı hı.
yüz yetmişlerde falan başlıyor, iniyor. Ortalamada yüz otuz beş yüz kırk megabayt saniyeye denk düşüyor bu hız. İyi, yani şey değil zaten bunlar hız şeyi değil, bunların başka faktörler işin içine giriyor.
Tabii. Güvenlik daha ön planda.
Evet. Ha, ama e, bir adım aşağısında. Hani iki yüz saniyede iki yüzden başlayan o en üst serilerin bir adım aşağısında.
E yani. E peki şimdi böyle bir enterprise seviyesi diskte e, bu kadar güvenlik önlemi var da e, yine de bozulabilir.
Evet.
E, garanti ne kadar?
Tabii. Şimdi Murat, bu garanti konusunda geçtiğimiz günlerde de bazı sorular geldi. Çünkü mesela bu Türkiye'de garanti iki yıl.
Hı hı.
Biliyorsun yasaların emre, emrettiği, ama çöp alsan da iki yıl.
Yasal, evet, mecburi. Evet.
Öyle de bir güzelliği var Türkiye'nin. Biliyorsun Amerika'da altı ay garantili falan ürün satılabiliyor.
Doğru.
Türkiye'de öyle bir güzellik var tüketici açısından iki yıl. Fakat bu tür disklerde işte garanti daha uzun olabiliyor. Bir iki izleyicimiz de demiş ki nasıl olacak bu iş? Bunu ben W D'ye sordum. Yetkili ağızlardan şu bilgiyi aldım. Şimdi bunu senin satın aldığın yer, bayi. Onlar iki seneden ötesine pek karışmak istemiyor.
Doğru.
Karışmak zorunda da değil.
Değil.
Fakat W D kendisi, mesela elimdeki disk işte bu W D S E beş yıl garantili.
Hmm.
Red'ler üç yıl garantili. W D kendisi diyor ki ben full hani beş yılsa beş yılı kabul ediyorum. Fakat diyor hani iki yılı geçtiyse bunu aldığın yere, dükkana götürme. Benim diyor noktalarım var. Ee, şeyde disk hani kabul noktalarım var.
Hmm.
Elden götürmüyorsun. Yine kargoyla falan yolluyorsun ama belirlemişler böyle adresler.
E yani.
Kendi hani destek bölümlerinden ulaşacaksın.
Güzel.
Bana diyor yolla, ben beş yılsa bu diskin dediğim gibi beş yıl, ben diyor beş yılı yerine getiriyorum. Ee, güzel.
E tabii sonuçta bir de şu var Levent abi, bunun müşterisi sen ben değiliz.
Güzel. Firmalar.
Firmalar e, e, güzel bu hizmeti sunmaları.
Tabii. Maliyettir tabii ki. Sonuçta hani beş yıl, bir de tabii bu beş yıl garanti, üç yıl garanti, hani ürüne güveniyorum.
Evet demek.
Şimdi hani bir sürü teknoloji saydık, bir şeyler saydık. Bunları söyleyip de garanti iki yıl olsaydı insanlar derdi ki ya benim aldığım hani bu teknolojilerin hiçbirini, hiçbirini içermeyen disk de iki yıl.
Olmadığı.
Ne, ne anlamı kaldı derdi. Bu birazcık da hani ben malıma güveniyorum şeyi, imajı, e, mesajı.
Evet, kesinlikle.
Murat böyle, bu dediğim gibi bu, buradan S E serisinden yukarısı artık işte S A S bağlantılar, fiber bağlantılar falan işin içine giriyor. Ee, daha yüksek performanslı ama daha şeyli, daha zorlu testlerden geçmiş ama tabii ki
Son olarak evet şunu söyleyelim Levent abi, bir daha hatırlatalım. Bu saydığımız özellikler güzel özellikler. Yani insanlara çekici de gelebilir ama gerçekten bir masaüstü bilgisayarında evinde oyununu oynayan, normal işte videosunu izleyen adama gerek olmayan teknolojiler.
evet. Yani tabii tabii.
O yüzden zaten bu kadar çok disk var.
Yani şöyle, tabii bunu evine alıp koymanda hiçbir zarar yok ama sonuçta işte en sonda o noktaya geliyoruz.
Sakınca yok. Evet, ne kadar bu?
Ben şimdi şu anda tam bunun fiyatını söyleyemeyeceğim. Çünkü S E serisini Türkiye'de henüz bulamadım ama genel olarak hani Red serisi, Red serisini, R E'leri falan inceledim.
Hı hı.
Eşdeğer dört terabayt diskten birazcık pahalı. Birazcık pahalı.
Hı.
İki katı değil.
Tamam.
Birazcık pahalı ama daha çok ödüyorsun tabii ki.
Daha pahalı.
Bu kurumsal diskler şey için değil.
Hı hı.
Ev için bunu alma. Yani boşu boşuna bu aradaki farklar on tane diski, işte dedim ya bu yok titreşim sönümlendirme teknolojisi falan. Bunlar on tane diski yan yana takarsan anlamlı. Sen evdeki oyun bilgisayarın için bunu alma.
Hı hı.
Black al. Blue'nun ne yazık ki dört terabaytı yok. Sırf external takıyorsan depolamaysa green al, red al. Daha az öde. Green özellikle biliyorsun fiyat olarak çok cazip.
Hı hı.
Ee, harici kutuya takıyorum ben diyorsan green al. Ya da dediğim gibi red al, onun tam şeyi. Bu böyle işte on iki diskli bende koskocaman hani depolama ünitesi var, on iki disk takılıyor diyorsan işte o zaman red'i de aşıp bu da geliyorsun.
Bir de şey geldi aklıma.
Onun da ötesi var biliyorsun, buzdolabı kadar depolama üniteleri de var.
Değil mi?
İşte o zaman da R E X E serisini dolduruyorsun.
Mesela şeyler var ya hani sokaklarda mesela Yandex'in, Google'un arabaları geziyor. Yolu videoya çekiyorlar haritalar için.
Doğru, doğru, doğru.
E, O bir yere kaydediliyor o veri. Mesela orada bir çukura girdin, araba zıpladı.
Tabii. İşte mesela bu şok sensör o iş için daha çok e, gerekli.
<laughs> Evet.
Çünkü hani sonuçta sunucu dedik ya titreşim oluşuyor falan da onu hani elinle dayasan zor şey yaparsın.
İyi tabii.
Ama senin dediğin gibi mesela bir otomobil şeyi <laughs> güzel bir örnekti.
<laughs>
Ya Murat, bu disklerin işte hepsinin e, kendine göre özel şeyleri oluyor. Biz e, ev kullanıcısı olarak ya da küçük ofiste bunları görmeyebiliyorsun. Ama işte e, hiçbirimiz on iki diskli bir sistem kurmadık, kullanmadık şimdiye kadar.
Evet tabii.
Ama o işlerle uğraşmaya başladığın zaman şey değişiyor. E, ihtiyaç değişiyor ve şey de değişiyor Murat.
İhtiyaç haline geliyor.
Şimdi hani e, Bizim ev kullanıcısı için hız ve fiyattır önemli olan şeyler.
Doğru.
Ama orada işte mesela genelde fiyat çok önemli değil. Başka parametreler önemli. İşte güvenlik önemli.
İçindeki veri o kadar pahalı ki.
Evet. Ya, ya da o sistemin durması, çalışmaması o kadar pahalı ki, o kadar büyük masraf ki diskin fiyatı hiç önemli değil.
O. Evet. Hiç önemli değil.
O diskler yeter ki çalışsın.
Çalışsın.
O yeşil ışıklar kırmızıya dönmesin.
Evet.
Ee, o yüzden ve işte e, bir yandan da senin dediğin gibi verinin kendisi de önemli. Bilmem kaç yıllık mimari planlar çöpe gitmesin.
<laughs> Evet.
<laughs> Şey, e,
Burada M P üç arşivinden bahsetmiyoruz. <laughs>
tabii buha-, buhar olup gitmesin üçüncü köprünün planları. O yüzden tabii ki para kısmı, maliyet kısmı daha, o da düşünülüyor ama öncelik onda değil.
Evet.
Öncelik başka kavramlar. Bunu da böyle tanımış olmuştuk. Belki hani TeknoSeyir izleyicisini birebir ilgilendirmez. Ama biz diyoruz ya bilgisayar kültürü diye. Bu yüzden bu tür cihazları biraz da o yüzden böyle alıp anlatmak lazım. Bir e, bilgisayar kültürüdür. Bilgi, var olan bilginin artmasıdır.
Doğru.
O yüzden hani e, neden hani ya kurumsal cihazları neden getiriyorsunuz derseniz bu yüzden getiriyoruz.
Yani abi şurada arkamda duran kocaman disk de, evet, onu da kimse kullanamıyor ama işte <laughs> kültür.
seksen üç model mi seksen beş model mi ne? <laughs> Evet, evet.
Bu da aynı şey.
Evet Murat. Böyle.
Peki Levent abi, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.